Yürüyordum ileri, görecektim neleri. Ayağım çıplak, kadife toprak. İşte tuba dalları, işte İrem bağları, işte güller bülbüller, lal kesiliyor diller. Ağaçlar meyve yüklü, terü taze her yemiş, katiyen beklememiş, tanışıklık veriyordu dünyadan. Fakat çok farklı, tatlı mı tatlı, mayhoş mu mayhoş, anlatamam boş. Güneş vardı, gölge vardı, birbirinden hoş. Ağaçların sesi, kuşların sesi ve yolun cazibesi yürütüyordu beni. Ayak izleri çoktu, ne güzel toz da yoktu. Selsebilden su içtim, sonra bir yere geçtim. Üç beş arşın aralıklı nehirler, kenarında sedirler. Şarap akar, su akar, süt akar. Biri bal istediğin kadar al. Ne bıktırır ne yakar, hep akar. Birisine Nil dediler, birisi Seyhun. Bir diğeri Fırat imiş, öbürüsü Ceyhun. Etrafında müminler, hütütleri dinler. Uzanınca eller, çekirdeksiz meyveler iner. Bir meltem üfül üfül, rengarenk gül, süslü püslü koltuklar var, etrafı altın. Bir güzel ki yasayışı cennetteki halkın. Kimi şarkı okuyor, kimi gergef dokuyor, kimi çelenk takıyor, kimi kına yakıyor. Biri dalmış bakıyor, o da ben.